Hocam sürekli küsen ve bunu uzattıkça uzatan eş neden sevmiyor mu? Şimdi bu küsme huyu genellikle alışkanlık. Bu alışkanlık çocukluğundan geliyor. Ya çok fazla kız kardeşleri vardır, onlar içerisinde büyümüştür. Veya babası erken yaşta vefat etmiştir. Annesi babası erken yaşta ayrılmıştır. Annesi oğlunu bir eş gibi onu küserek isteklerini yaptırma boyutuna gitmiştir ve bu küsmeyi burada öğrenmiş olabilir. Ve bu küsmeyi burada öğrendikten sonra evlilikte de bu küsmeyi devam ettiriyor. Onun kişilik haline geliyor. Bir şey istediği bir şey olmadığında küsme boyutuna gidiyor. Bir süre sonra tartışmalardan sonra küstüğü zaman o tartışmaların devamının gelmediğini, sizin de somurttuğunuzu ve mevzudan karşılıklı uzaklaşıldığını, hataların konuşulmadığını gördükçe ne yapıyor? Küsmeyi devam ettiriyor. Barışmadan sonra en ufak bir konu çıktığında küsme dürtüsü ortaya çıkıyor ki konular açılmasın, onun yaptığı hatalar ortaya çıkmasın diye.